Şaban Pabucu Yarım, çık dışarıya oynayalım. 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 Ha, hey! Ha, hey! Şaban Pabucu Yarım, Şaban Pabucu Yarım, Şaban Pabucu Yarım, çık dışarıya oynayalım. Şaban Pabucu Yarım, çık dışarıya oynayalım. Ha, hey! Ha, hey! Şaban Pabucu Yarım, Şaban Pabucu Yarım, Şaban.
Şaban!
Pemra. Ay Pemra kızım.
Şaban'ı kaldırdın mı?
Kaldırmaz olsaydım.
Gene ne oldu?
Ne olsun? Pemra, Pemra diye sayıklıyor.
Ah, Pemra mı? Bana bak, bizim şaşkın Pemra'ya aşık galiba. Dün gece sayıklarken ben de duydum.
Bula bula mahallenin en tipsiz kızını buldu. Zevksiz ne olacak?
Halbuki şöyle bir etrafına baksa, hı? Değil mi?
Ah, ah! Kör ne olacak?
Sen de onun gözünü aç. Ben mi öğreteyim? Tövbe tövbe. Aa. Hadi, hadi yüzün gülsün biraz.
Peki anneciğim.
Anneciğim diyen ağzını sevsinler senin, değil mi? Canım benim.
Ya ne diyecektim? Beni cami avlusunda bulup yetiştiren, bugünlere getiren sen değil misin anneciğim?
Yavrum, anasının kara kuzusu. <laughs> Hadi kaldır Şaban'ı. Aa, hadi seslen.
Şaban!
Pemra!
Şaban!
Pemra!
Şaban!
Ne?
Uyandın mı? Hı?
Yo, ben daha rüya görüyorum.
Başlarım şimdi senin rüyandan, tembel musibet seni! Çabuk kalk, hadi, hadi!
Vurma ya, ne vuruyorsun be? Niye vuruyorsun?
Kalk yüzünü gözünü yıka, tembel uğursuz!
Ben öksüzüm zaten, ne vuruyorsun?
Hadi, öksür!
Soğuk su iyi gelir, açılırsın.
Oldu.
Çok soğuksa ısıtayım istersen biraz.
Oba!
Hadi, işe geç kalacaksın.
Allah Allah.
Akşam erken gelirsen beni yazlık sinemaya götürür müsün? Ay Şaban! Sabahları ne kadar hoş sohbet oluyorsun böyle.
Oluyorum değil mi? <laughs> Ha.
Şükür konuştun.
Konuştum değil mi? Ya demek ki uyandım. Şimdi bir kahvaltı edip işe çıkmalıyım. Para kazanmak lazım. Bol para kazanıp biriktirdiğim parayı suya yatıracağım.
Aa, sucu mu oluyorsun oğlum?
Ne var? Bütün zenginler suculuk yapıyor. Sabancı sucu, koç sucu. Zenginler su koyveriyor. <laughs>
Pek anlamadım.
Bak anlatayım.
Hı.
Barajlardan hisse alacağım. Ufak ufak barajlar kralı olacağım.
<laughs> Benim kral oğlum, senin aklın bir karış havada.
Anneciğim, Şaban söz verdi. Bu akşam beni sinemaya götürecek.
Ben mi söz verdim?
Hı hı.
Ne zaman? Allah Allah! <laughs>
Gideceğiz değil mi?
Yok, gitmeyelim. Sinemadan da hisse alalım, sinemacılar kralı olayım. <laughs>
Aa, anne gördün mü? Beni sinemaya götürmüyor.
<laughs> Sen de şu kızı üzmekten vazgeç canım. Aa. Aa!
Ne?
Aa!
Eyvah!
Böyle kahvaltıya oturulur mu ha? Çabuk kalk git giyin, hadi!
Ben şimdi çıplak mıyım?
Söz! Hadi git giyin, hadi!
Şimdi hepsini bitirirsiniz. Biraz zeytin alayım. Boş ver, peyniri de alayım.
Günaydın Adile teyze!
Günaydın Adile teyze.
Günaydın, günaydın. Ay ben sizin o günaydın diyen dillerinize kurban olayım ha!
Günaydın. Günaydın.
<laughs>
Adile teyze, bugün çocukları akşama kadar bırakabilir miyim? Fabrikada fazla mesaiye kalacağım.